Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'ndan şok itiraf, Halil'le ayrıldığımda yıkılmıştım ama. Tüm detaylar haberimizde. Bu videoda kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. Sıla Türkoğlu, son dönemlerin en çok konuşulan genç oyuncusu, özel hayatıyla yeniden gündemde. Emanet dizisiyle büyük başarı yakalayan Türkoğlu, ilk kez hakkında konuştu. Meslektaşı Halil İbrahim Ceyhan'la olan ilişkisi daha sonra ayrılıkla sonuçlandı. İmkansız da. Katıldığı bir YouTube şovu sırasında gözyaşlarını tutmakta zorlanan güzel oyuncu gözyaşlarını tutamadı. Halil'le ayrıldığımda perişan olmuştum ama toparlanmayı başardım, diyen Yürekler, şöyle konuştu. Sıla Türkoğlu, şu sözleriyle herkesi şaşırttı. Samimi ifadeler kullandığı röportajı. Evet, Halil'i ile uzun zamandır birlikteyiz. Dizideki işbirliğimiz hakkında çok konuşuldu. Ama perde arkasında yaşadıklarımız çok daha derindi. Çok fazla katkı sağlıyoruz birbirimiz için. Ayrılığa gelince, kolay olmadı. Yıkılmıştım. Geceleri uyuyamıyordum. Aklımda hep aynı soru vardı, neden? Sıla, genç yaşına rağmen duygularını olgun bir şekilde dile getiriyordu. Ve ayrılığın nedenini net bir şekilde açıklamasa da, her iki tarafın da baskı altında olduğunu ima etti. O an her şey yoluna girmişti. Setin ritmi, beklentiler, yorumlar. Sosyal ağlar. Sanki kararları biz değil de başkaları veriyormuş gibi. Programın sunucusu sordu. Halil'e karşı şimdi ne hissediyorsun? Duygu dolu bir şekilde şu cevabı verdi. Sıkılmıyorum. Hiç gitmedim. Ben de kızmıyorum. Her zaman bir tane olacak. Hayatımda özel bir yeri var. Artık bir çift olmayabiliriz ama karakterimizi asla inkar edemem. Bana karşı tutumu ve bana verdikleri benim için hala çok değerli. Bu sözler çiftin hayranlarını heyecanlandırdı ve sosyal medyayı salladı. Sıla Halil etiketi kısa sürede trend olunca birçok kullanıcı Yine barışırlar ve bu sözler boşuna değil gibi yorumlarda bulundu. Sıla'nın açıklamalarının ardından tüm gözler bir anda Halil'e çevrildi. İbrahim Ceyhan. Ancak başarılı oyuncu henüz bir açıklama yapmadı. Magazin çevrelerinde Halil'in yakın çevresine yorum yapmak istemiyorum dediği söyleniyor. Buna saygı duyuyorum. Ancak taraftarlar daha net bir açıklama bekliyor. Televizyon dizilerindeki projeleriyle örnek çift ilan edilen Sıla ve Halil, birlikte geçirdikleri süre boyunca dergi fotoğraf çekimleri ve kırmızı halı yürüyüşleri. Ayrılığın ardından kariyerlerine odaklanmış görünüyorlar. Sıla ise son aylarda yeni dizisiyle ekranlara dönen Halil'i, tiyatro ve müzik projeleriyle ilgileniyorum. Ancak her ikisinin de olmadığını belirtmekte fayda var. Sosyal medya hesaplarından birlikte oldukları döneme ait bazı fotoğrafları sildi. Sıla Türkoğlu'nun açıklamaları sadece bir itiraf olarak yorumlanmadı. Ama aynı zamanda samimi bir özlem ve belki de bir uzlaşma çağrısı olarak da. Dergi yorumcuları bu tür sözcüklerin bir toplantının şansını artırabileceğini savunuyor.